Herkese merhaba. Bugün DNA'mızın en derinliklerinde saklanan tam 2600 yıllık inanılmaz bir aile gizemini birlikte çözeceğiz. Tarihin sadece kitaplarda yazılı olmadığını, aslında hepimizin içinde kendi genlerimizde taşındığını göreceğiz. Hazırsanız bu inanılmaz yolculuğa başlayalım.
İşte karşımızdaki akıl almaz soru bu. Düşünsenize, biri Rusya'da, diğeri ta Suudi Arabistan'da yaşıyor. Farklı kültürler, farklı diller, farklı hayatlar. Peki bu iki insanı binlerce yıl öncesine bağlayan o ortak sır ne olabilir?
Peki, şimdi işin bilimsel kanıtına gelelim. Y-DNA ağacından alınan bu verilere bir bakın. İki bireyin de hapla grubu aynı J-FTA 7560. Hapla grup dediğimiz şey, babadan oğula geçen ve binlerce yıl boyunca neredeyse hiç değişmeyen genetik bir mühür gibi. Bir soy işareti. Ama işin ilginç yanı ne biliyor musunuz? Biri Çuvaşistan'dan bir Çuvaş, diğeri ise Suudi Arabistan'dan bir Arap. İşte gizemimiz tam olarak burada başlıyor. Nasıl olur da bu kadar farklı iki insan aynı genetik mührü taşır?
Ve işte o akıllara durgunluk veren rakam. Bu iki kişinin son ortak atası tam 2600 yıl önce yaşamış. Yani milattan önce 600'ler civarı. Bu demir çağına uzanan inanılmaz derecede eski bir bağ demek.
Bu genetik bilmeceyi çözmenin tek bir yolu var. Tarihin tozlu sayfalarına dalıp o ortak hataya, o kritik ana ulaşmak. Hadi zaman makinesine atlayalım.
Yolculuğumuzdaki ilk durağımız, hikayemizin başladığı yer Subartu'nun kayıp toprakları. Bu isim bulmacamızın anahtarını elinde tutuyor.
Savartu, Sümer ve Akat gibi en eski medeniyetlerin kayıtlarında geçen, bugünkü Kuzey Irak ve Güneydoğu Anadolu'yu kapsayan kadim bir coğrafyaydı. Tarihi kaynaklara göre burası Proto-Türklerin yani Türk halklarının en eski atalarının yaşadığı yerlerden biriydi. Ve evet, kahramanlarımızın ataları da bir zamanlar burada yaşıyordu.
Ve işte her şeyi değiştiren o kırılma anı. Bölgede kendi halinde yaşayan Subar Beyliği, yükselen acımasız bir imparatorluğun hedefi haline geldi.
Bu zaman çizelgesi felaketin ne kadar ani geldiğini gözler önüne seriyor. Yüzyıllardır var olan Subatras halkı M.Ö. 673 yılında, işte bu tarihi unutmayın, Asur kralı Esarhaddon'un ordularıyla karşı karşıya kaldı. Ve bu tarih her şeyin değiştiği an oldu.
Peki neden? Bütün bu yıkım neden yaşandı? Asur kaynaklarına göre sebep Surabarların Asur'dan kaçan sığınmacıları geri vermeyi reddetmesiydi. Yani aslında onurlu bir duruşun bedelini çok ama çok ağır ödediler.
O büyük Asur işgalinin kaçınılmaz sonucu ne oldu? Bir halkın topyekün dağılması. Subarlar anavatanlarını terk etmek zorunda kaldılar ve farklı yönlere doğru savruldular.
Peki kuzeye gidenlere ne oldu? Bakın bu dört adım her şeyi özetliyor. M673'teki yenilgiden sonra büyük bir grup Kafkasları aşarak kuzeye kaçtı. Zamanla onlara Sibir ya da Suvar denmeye başlandı. Hatta o devasa Sibirya topraklarına isimlerini verdiler. Sonunda da Bulgar Birliği'ne katıldılar ve soyları günümüzdeki Çuvaş halkına kadar ulaştı. Ve bingo! Genetik bulmacamızın ilk parçası yerine oturdu.
Tamam, kuzeye gidenlerin hikayesi bu. Peki ya geride kalanlar? İşte şimdi tarihi ve genetiği birleştirme zamanı. Hikayenin tam ortadan ikiye ayrıldığı o ana geldik.
Ve bu karşılaştırma her şeyi o kadar net anlatıyor ki, Kuzey kolu Kafkaslar üzerinden göç edip binlerce yıl sonra Çuvaşların atası oldu. Güney kolu ise ana vatanları Mezopotamya'da kaldı ve zamanla çevrelerindeki Asur ve diğer yerel halklar arasında eriyip gitti. Düşünebiliyor musunuz? Aynı aileden gelen iki kol, tarihin bir cilvesiyle tamamen farklı coğrafyalara ve kültürlere dağıldı.
İşte bu grafik o "aha şimdi anladım" dediğimiz anı gösteriyor. Milattan önce 600'lerde Subartu'da yaşayan ortak bir ata ve onun soyundan gelen iki farklı kader. Biri kuzeye gidip bugünkü Çuvaş torununa, diğeri güneyde kalıp bugünkü Arap torununa ulaşıyor. 2600 yıllık o büyük gizem işte çözüldü. Sonuç olarak en başta gördüğümüz o şaşırtıcı genetik eşleşmenin sebebi M.Ö. 673'te yaşanan tek bir tarihi olay. Bir imparatorluğun saldırısı, bir ailenin soyunu binlerce yıl ve binlerce kilometre boyunca birbirinden ayırmış. İnanılmaz değil mi?
Ama durun, hikaye burada bitmiyor. Aslında bu bağlantı çok daha derin ve geniş tarihi teorilerin de kapısını aralıyor. DNA'mızdaki tarih bize hayal edebileceğimizden çok daha fazlasını anlatabilir. Mesela bazı araştırmacılar Subarların sadece Sümerlerin komşusu değil, aynı zamanda akrabası olabileceğini öne sürüyor. Daha da heyecan verici olanı ne biliyor musunuz? Subartu coğrafyası tarihin sıfır noktası Göbekli Tepe'yi de kapsıyor. Bu da Göbekli Tepe'deki o kadim kültürün Subarlar aracılığıyla Orta Asya'ya kadar taşınmış olabileceği gibi baş döndürücü bir teoriyi gündeme getiriyor. Bu gerçekten de tarihe bakışımızı tamamen değiştirebilecek bir iddia.
Ve bu incelemeyi şu düşündürücü soruyla bitirelim. Bu sadece tek bir ailenin hikayesiydi. Peki ya sizin, ya benim, ya hepimizin genlerinde atalarımızın yaşadığı ne gibi destansı göçler, savaşlar ve hayatta kalma mücadeleleri saklı? Belki de en büyük tarih kitabı aslında kendi içimizde yazılıdır.